Avrupa'nın ortasında inşaat sesleri. Normalde rahatsız olduğumuz bu sesler kulağa bir gürültü gibi değil, bir müzik gibi geliyor. Çünkü bunlar aslında kriz olsa bile işlerin yürüdüğünü gösteriyor. Fransa'nın Rhone-Alpes bölgesinin başkenti Lyon'dayız. Fransa'da ikinci, Avrupa'da yedinci en büyük gayri safi hasılaya sahip Rhone-Alpes bölgesinin sırrı, KOBİ'lere ve araştırma geliştirme faaliyetlerine önem vermesi.
Est-on si proche de la fin?
Sona mı yaklaşıyoruz?
Non, répondent quatre régions européennes parmi les plus dynamiques.
Avrupa'nın en dinamik bölgeleri bu soruya hayır diyor. Bunlar Avrupa'nın motoru denilen dört bölge. Almanya'nın Baden-Württemberg, İspanya'nın Katalonya, İtalya'nın Lombardiya ve Fransa'nın Rhone-Alpes bölgelerinden bahsediyoruz. Avrupa Birliği Bölgeler Komitesi'nin atası olarak bilinen ve bu dört güçlü bölgenin kurduğu ittifak 2013 yılında 25. yaşını kutlayacak. İttifakın başkanlığını devralan Baden-Württemberg için öncelikli konu Avrupa vatandaşlığı. Bu ittifak Avrupa Birliği projesinin başarısızlığının kanıtı mıdır?
Nein, Europa ist natürlich nicht gescheitert, aber die Regionen sind einfach näher an den Menschen heran und wir haben vielleicht die Aufgabe, die großen europäischen Themen zu übersetzen für die Bevölkerung, sie daran zu beteiligen und ihnen zu zeigen, dass sie etwas wirklich von Europa haben in ihrem ganz normalen Leben, in ihrer Arbeitswelt, in der Bildungswelt.
Hayır, Avrupa projesi bir başarısızlık değil. Ancak bölgeler olarak biz halklara daha yakınız. Bizim görevimiz Avrupa Birliği'nde üretilen büyük fikirleri uygulamaya koymak. Bunları vatandaşlara aktarmak. Bu fikirlerin onların günlük hayatları için, iş ve eğitim hayatları için olumlu olduğunu anlamalarını sağlamak.
Avrupa vatandaşlarının olumlu gelişmeler beklediği en önemli alan istihdam. Avrupa Birliği yöneticileri ve ulusal liderler istihdam konusunda maalesef büyük sözler vermenin ötesine gidemiyor. Peki bölgeler istihdam için neler yapabilir? Teoride Avrupa Birliği yapısal fonlarından yararlanan bölgelerin Avrupa kamu yatırımlarının lokomotifi olması bekleniyor. Ancak uygulamada kamu borç krizleri ve onların doğurduğu kemer sıkma politikaları yatırımlara engel oluyor. Oysa Avrupa'nın yatırım ihtiyacı muazzam.
Je crois que c'est évident que l'Europe est très en arrière sur le plan des grands investissements, que ce soit le très haut débit, que ce soit les transports, surtout le transport ferroviaire, que ce soit aussi ce qu'on appelle les smart grids, donc la possibilité de connexion rapide de nos systèmes électriques.
Yüksek hız, ulaşım, özellikle de demiryolu ulaşımı ve akıllı elektrik dağıtım teknikleri gibi büyük yatırımlar gerektiren alanlarda Avrupa'nın yetersiz olduğunu sanıyorum herkes kabul ediyordur. Peki mali kaynakların bu kadar kısıtlı olduğu şu kriz günlerinde bu yatırımlar nasıl finanse edilecek? Son 3-4 yıldan beri ilk kez Avrupa Birliği zirvesinde Avrupa Yatırım Bankası'na 10 milyar euro aktarılması kararı alındı. Bankanın bu kaynağı somut projelerin finanse edilmesi için kullanması isteniyor.
C'est aussi une manière de faire voir que ça peut fonctionner les eurobonds.
Bu öte yandan da Eurobond'un işe yarayacağını göstermenin bir yolu.
<laughs> Si vous réfléchissez, si cela marche, s'il trouve l'intérêt des investisseurs, ça veut dire que l'Europe peut encore être fiable et donc qu'elle peut penser aussi peut-être à émettre les eurobonds.
Şöyle düşünün, eğer işe yararsa, eğer yatırımcıların ilgisini çekebilirse bu Avrupa'nın hala güvenilir bir ekonomi olduğunu ve Eurobond'un başarılı olduğunu ortaya koyacak. Avrupa yatırımlarına kaynak bulma umudunda. Peki ya bölgeler, onların yatırım yapacak kaynakları var mı? Rhone-Alpes gibi kredi notu AAA olan zengin bölgeler bu açıdan kıskanılası bir performans sergiliyor. Bu bölge geçtiğimiz Ocak ayında finansal piyasalardan 120 milyon euro kaynak buldu.
Grâce à ce que nous avons obtenu sur les marchés financiers, nous pourrons continuer des projets d'enseignement supérieur, d'université, de recherche, de laboratoire, des projets sur le ferroviaire.
Finansal piyasalardan aldığımız kaynaklar sayesinde yükseköğretim, üniversite, araştırma ve demiryolu alanlarında projelerimize devam edebildik. Bu kaynaklar olmasaydı bu projelerimizin tümü yarım kalacaktı.
C'était indispensable. Sinon, nous avions une panne de financement.
Krizden çıkışın, hatta belki yeni bir Avrupa'nın anahtarı pragmatizm. İşsiz yeni mezun bir genç misiniz? Belki de sizin için çözüm genç nüfus azalan ve istihdam imkanları artan Almanya'da hem okuyup hem de çalışmak olabilir.
Notre système de formation alternance a beaucoup de succès.
Almanya'da uyguladığımız bir yandan eğitime devam etme, diğer yandan da iş hayatına başlama modelinin çok faydasını gördük.
Mais dans les années suivantes, maintenant, il nous manque beaucoup de jeunes.
Ancak ileriki yıllar için genç nüfusumuz yetersiz.
Alors, la rêve que j'ai, qu'il y a beaucoup de Français, des jeunes Français, qui viennent en Allemagne, pas seulement pour travailler, mais pour apprendre.
Benim hayalim Fransız gençlerin Almanya'ya sadece çalışmaya değil, aynı zamanda bizim sistemimiz sayesinde bir şeyler öğrenmeye gelmesi. Bu yüzden de Almanya ile Fransa işbirliği yapmalı.
Dans ce système, il faut coopérer.
Aynı Airbus'ta olduğu gibi Airbus iki ülke arasında olabilecek en iyi işbirliği örneği.
Les Français, les Allemands, comme Airbus, c'est un exemple par excellence.